Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Robux çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Bakın, bu arada bir şey söylemek istiyorum. YouTuber Oyun TV 10 Robux atacağım demiştim tanıtım yaparsam. Bak, gruba öncelikle Robux yükleniyor, Oyun TV. Şöyle göstereyim. 76 Robux yükleniyor. Oradan atacağım. Merak etme Robux'unu. Öncelikle bu videoda arkadaşlar 20 Robux çekilişi yapacağım. Katılmak için bakın yoruma katılıyorum. Roblox adım şu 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 yazın. Ve arkadaşlar, Robux'u hemen atamayacağım, üzgünüm ki. Siz gruba yeni katıldığınız için bir 13-14 gün sonra atabileceğim. Maalesef beklemeniz lazım. Çekiliş bugün ne günlerden 7 Nisan. Bir 2-3 gün sonra açıklanacak. Evet, bir 2-3 gün sonra açıklanacak arkadaşlar çekiliş. İşte kafaya göre. Katılmak için bunu yapmanız lazım dediğim gibi, bay bay.